Espresso lezzetine doğrudan etki eden birçok kriter var. Bunlardan belki de en önemlisi öğütme inceliği. Piyasada kullanılan portafiltreler 3 ana grupta toplanıyor: 51, 54, 58 mm. 51 mm olan portafiltreleri genelde giriş seviyesi ürünlerde görüyoruz. Orta segment ürünler 54 mm portafiltre kullanırken profesyonel makineler ve ileri seviye ev tipi makineler 58 mm portafiltre kullanıyorlar. İyi bir espresso shot için kabul edilen süre 28 saniyedir. Bu süre double espresso yani 60 ml çıktı içindir. Espressonuz için seçtiğiniz çekirdeği alırken veya dışarıda öğüttürürken öğüten kişi sizin makinenizi bilmeyeceği için standart bir öğütme yapar. Böyle durumlarla karşılaşmamak için kahvenizi kendi öğütücünüzle evde öğütmenizi tavsiye ederiz. Çekirdeği öğüttüğünüzde espresso akışı çok yavaş gerçekleşiyorsa ince öğütmüşsünüz ve tanecikler sıkışarak suyun geçişine izin vermiyor demektir. Akış çok hızlıysa bu sefer kalın bir öğütme yaptığınızın göstergesidir. Her ikisinde de güzel bir espresso lezzeti elde edemezsiniz. Temperlama da diğer bir hassas konu. Kahveyi sepete yerleştirdikten sonra temperınızla uygulayacağınız kuvvet 15 kilogram olmalı. Kullandığınız çekirdek bir diğer etkenlerden. Bu tamamen sizin zevkinizle ilgili elbette. Ama biz şunu belirtelim. Normale göre biraz daha fazla kavrulmuş kahvenin ve robusta çekirdeklerinin espresso krema performansı daha yüksek olacaktır. Keyifli kahveler.